Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Sezon 2 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şöyle uyuyalım aslında. İkinci bölümde biz uyumuştuk ama geri atıyor zaten. Yani zaten ben önceden de öyleydi. Minecraft'ın PC versiyonunda bilmiyorum var, o da olabilir, hiç karşılaştığımı hatırlamıyorum ama olabilir yani, bilmiyorum. Arkadaşlar bu videoda bildiğiniz ikinci bölümde hata olmuştu. O videoyu boş verdim arkadaşlar. Hiç üzülmüyorum yani, tamamen yüksek bir moralle geldim ve bu videoda arkadaşlar o madene gireceğiz. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Muhtemelen bundan sonraki gelecek videoda ev yapacağız. Öyle bir planım var arkadaşlar. Sandığın içinde sandık vardı. Hatta iki tane vardı, evet. İki tane olması tabii güzel bir şey. Şöyle arkadaşlar koyuyorum ve gördüğünüz gibi yerimi çoğaltıyorum. İki katına çıkarıyorum. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Madene gireceğiz bugün bildiğiniz üzere <clears throat> zaten ikinci videonun hata olan video işte olmadıydı. İkinci videonun yorumun altına demiştim. Şimdi demirlerimizi dursun. Demirler dursun abi. Şimdi çanı koyalım. Harita koyalım ya, ne yapacağım. <clears throat> Bu neydi? Kürsüyü koy. Bu adilerin itemini koy. Başka şunu koy. Başka eğerleri koy. Bir tane de işte eğer oldu. O demirci yeri vardı arkadaşlar. O işte bir tane daha köy bulmuştuk. Orada ben işte o hata olan videoda ona girmiştim. Yani eğer, yani girmedi falan. Tabii öyle biri yorum yazmadı ama girmedi derseniz orada girdim arkadaşlar o hata olan videoda ve wow. Aa, zombi ne yapıyor kanka? <laughs> Sana uçan kılıç atayım mı? Hop, bum. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben şurada bir keseceğim çünkü o madenin girişini tam olarak nerede ya bulurum da yani o siz sıkmak istemiyorum, ben geliyorum. Evet arkadaşlar girdim o hata olan videoda girdim, madeni buldum ve şurada bir tane maden var arkadaşlar, hemen şunun arka hemen birkaç blok ötede, 5-10 blok ötede. O madenin de arkadaşlar bir ara gireceğim çünkü orada demir falan gördüm. Gördüğünüz gibi burada bakırlar vardı, ben bu bakırları topladım ama bir tane kalmış. Evet, girdiğimiz iyi oldu arkadaşlar. Şimdi videoda bir de videoyu kestiğimde bir tane biftek yedim ve şimdi sizlerle beraber ikinci serinin, çünkü bizim sığır bildiğinizde çok fazla acıkıyor yani, bayağı acıkıyor. Gördüğünüz gibi ben burayı bildiğiniz harap etmiştim yani. Harap etmiştim derken yani burayı, bu deliği ben açmadım ama gördüğünüz gibi arkadaşlar benim girdim o videoda ya, hata olan videoda girdim madem bu. Hemen şuradan o kömürleri toplamamıştım.
Neden toplamadığımı da hatırlamıyorum. Evet, açıkçası hatırlamıyorum. Neden toplamamıştım acaba? Şimdi şuradan üste doğru giden bir yol vardı arkadaşlar ve buradan sonrasında birkaç blok ötesine gitmemiştim arkadaşlar. Şuraya kadar gitmiştim. Burada kapanmıştı yani. Burada çıkmıştım. Buraya kadar gelmiştim. Buraya devam etmemiştim ama. Daha doğrusu buraya devam etmiştim. Burada bir creeper patlamıştı. Yani bildiğiniz her şeyi söylüyorum yani. Buraya evet. Benim kaldığım yer bura arkadaşlar. Benim kaldığım yer bura. Şimdi şöyle bir şey yapacağız tabii ki de. Biz önlemi alan biz zeki insanlarız arkadaşlar. Biz önlemi alıyoruz. Çünkü ben mesela bir yerde bir kazı bir iş yaparken arkamdan birinin gelmesini istemem abi. Onu da buradan belirteyim. Tamam. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şöyle evet yani. Tamam arkadaşlar yani bu videoda inşallah yani zaten siz şu an <clears throat> bu videoyu izliyorsanız ya sıkıntı olmamış demektir mantıken. İşte bu videoyu da atamazsam sıkıntı olur. Ama işte zaten ya videoyu attıysam yani şu an bunları dememin anlamı yok. Ama tabii belli değil ve kömür mü varmış abi? İşte gördünüz mü? Tavanlara bakmanın yararı. Bir tavana bakayım dedim. Demek ki kömür yığını var burada bildiğiniz. Kömür damarı. Burada kaç dakika oldu? 4 dakika. Tamam daha var abi, daha var. <clears throat> Bundan sonra da arkadaşlar ortadakinin bonus videosu gelecek ve hafta sonu full örtüday bir gelecek. Normalde öyle bir şey olmayacaktı. Yani normalde ben yanlış demişim. Sağım atan sırasıymış normalde. Ama arkadaşlar yani ben abi bir dakika, bir dakika abi şu Dokunmatik senin ben var ya bir küfüre en sonunda var ağır bir küfür edeceğim bak, hak edecek yani ama hak ettiği bir küfür olacak yani. Şimdi şunu da kıralım. Normalde sıvam atan sırasıymış arkadaşlar ama yani örtüde 1'e 2 gün erken başlayayım. Yani sıvam artık 2 gün durabilir arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. 2 günden hiçbir şeycik olmaz yani hiçbir şeyler olmaz. Hiçbir şey olmaz. O yüzden çekeyim dedim yani. Onu da kaçırmayı unutmayın derim. Bu arada bunu biliyorsunuz zaten. Bunu biliyorsunuzdur. Kırıyorsunuz gidiyor yani öyle. Ya ışık saçıyor işte. Doğal ışık söyleyeyim. Öyle söyleyeyim. Yalnız bir şey diyeyim. <laughs> Buralar neden full andezit abi? Daha doğrusu bu neydi? Evet arkadaşlar bunda andezit var. Bir de daha, bir şey daha vardı abi. Bunun nasıl diyeyim turuncu hali, kırmızı, bu değişik bir şey. Bunların ismini tam ezbere bilmiyorum ama andezitmiş. Evet doğru bildim. Daha doğrusu <clears throat> bunun ismini biliyorum. Bunun bir farklı türünün ismini bilmiyorum. Öyle söyleyeyim.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm abi. Selamun aleyküm. Tamam. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Acilen Allah. Tamam. Oo, bayağı güzel ya, tamam. Güzel yerler keşfettik arkadaşlar. Güzel. Nice abi. Nice. Şimdi bu kazma kırılacak. Bu kazma kırılacağı zaten net. Şöyle mi yapalım? Demirler nerede? Aa, yarasa. Ne yapıyorsun? Biraz yollara karıştırdık arkadaşlar. Sıkıntı yok ama. O zaman şöyle bir şey yapalım abi. Koş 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 koş. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bu kazma kırılsın abi. Bu kazma önemi yok yani. Tamam. Şöyle demir kazmamızı alalım yani lüks. Güzel demir kazmamızı alalım. Tamam ya, bu kadar kömür yeter mi abi? Tamam ya. Tamam, devam edelim arkadaşlar maceramıza. Bakalım ne varmış buralarda. Allah'ım inşallah arkamdan biri gelmez. Gerçekten çok yani korkarım abi. Ya var bir şey diyeyim, bilgisayar olsa var ya, kaç kere söyledim. Belki bu 5. mi 6. artık kaçıncı söyleyişim bilmiyorum. Abi çok güzel oynuyorum bilgisayarda ama yani bilgisayar çok güzel abartı derken yani güzel oynuyorum derken rahat oynuyorum abi. Burada olmuyor o iş. Neyse arkadaşlar biz maceramız devam edelim. Bir şey diyeyim, hiç yaratık bulamadık ya. Diğermişim sonra yaratık gelmiş değil mi? Creeper geliyor arkamızdan patlıyor. Çok güzel bir senaryo ortaya çıkıyor değil mi? Evet. 8 dakika olmuş. Tamam abi, sıkıntı yok. Bu bakırları toplamayacağım çünkü bir işe yaramıyor abi. Tamam, buraya da bir tane meşale koyalım. Yani sırf yaratık spamlanmasın diye. Yoksa niye koyayım ki?
Tamam arkadaşlar, yavaştan yavaştan geri dönebiliriz. Dönüş yolunu buldum, tamam. Geri dönelim arkadaşlar. Bu videoda bayağı iyi maden yaptık. Biraz az konuşmuş olabilirim. Yani tamam abi. Şunu kıralım. Biraz az konuşmuş olabilirim ki muhtemelen az konuştum. Neden? Çünkü yani odaklandığım için, yani zaten birkaç kere daha önceden söylemiştim. Odaklandığım için tabii az konuşuyorum ve gecem olmuş. Deme, gece oldu deme. Allah geliyor. Geliyor arkadaşlar, bizimki geliyor. Nice, güzel. Hemen arkadaşlar eve kaçmamız lazım. İşin kötü yanı ne biliyor musunuz? Evin yolunu bilmiyorum. Allah, kaç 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 kaç. Allah abi, her yerde artık normal zorlukta açıyorum ya. Bir de ben bir şey fark ettim arkadaşlar. Sezon 1'de ben normalde oynuyorum demiştim ya. Ben aslında kolayda oynuyormuşum. Daha bayağı artık spamlanıyordu. Altın zırhlı falan zombiler spamlanıyordu ya. Onu anlamadım yani. Ve bir şey diyeceğim. Biz bir biftek yemişiz. Bizim elemanın karnı doymuş. Sen ne yapıyorsun ya? Tamam arkadaşlar, bunu da öldürdük. Köylünün biri bizim evi ele geçirmiş. Diyeceğim burası bizim ev değilmiş. <laughs> Sözü nasıl bir anda çevirdim ama pardon abi, pardon. Bir dakika, sen sandığa şunları boşaltalım, şunu koy, şunu koy. Böyle bir tane şeker kamışı aldım işte, o videoyu kestim de onu da. Evet. Sonradan kullanacağımız için. Aga sen niye saldırmıyorsun bana? Arkadaşlar şimdi acilen, yani acilinden acilinden bizim evi bulmamız lazım derken tamam rahatım. Şimdi gel abi gel. Evimi buldum sonuçta, gel sen gel. Gel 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 gel. Oba, bu kadar basit. Yani harbi taş kılıçla zor oluyor arkadaşlar derken Enderman ne yapıyorsun? Tamam. Arkadaşlar bir uyuyalım. Zaten videomuzda böyle bir 2-3 dakika sonra biraz daha takılırız ama. Bitiririz. Şimdi şöyle bir şey yapayım. Biraz haritada da haritayı açarız, gezeriz. Belki öyle bir şeyler yapabiliriz. Maden fırınımız vardı. Ben niye maden fırını koymadım ki? Hay benim kafama, neyse. Maden fırını burada da evet. Yani sadece etli şeyler de işlemiyor arkadaşlar. Bunu alalım. Şimdi sandığımıza birkaç şeyi koyalım. Diğer bölüme ev yaparız arkadaşlar. Muhtemelen diğer bölüme ev. O zaman biraz item toplayalım onun için, evet.
Bunu buraya, bunu da maden fırında yaparız arkadaşlar. Hatta maden fırını neyse ya, şimdilik dursun. Şunları koyalım. Şimdi chest düzeni yaparız. Şunu koy abi ya, şimdilik işi yok. Çürük eti koy. Havuçlarımız bizde durabilir. Başka düzgün taşımız varmış aslında. Pürüzsüz. Evet. Bu düzgün taş olarak geçiyor bilgisayar versiyonunda. Tamam. Şimdi bir ekmek yiyelim arkadaşlar. Emek, evet. Emek yiyelim. Emek. Emek. Abi benim istediğim odunlar evet. Mesela bu benim istediğim bir odun. Evet. Bu odunlarla arkadaşlar kendime güzel bir ev yapacağım. Aslında benim planım böyle zemini beyaz odunlarla döşeyecektim. Gövdeyi, yani duvarları falan normal meşe odunuyla döşeyecekti yani. Döşeyecekti yani. Öyle yapacaktım. Ama işte beyaz odun bulamadık. Beyaz odun bu yerlerde pek yok. O yüzden beyaz odunu unuttum yani. Beyaz odunu boş verin. Artık diğer sezonlara kalmış o. Diğer sezon yani bilmiyorum, bu Survivor sezon ya. Bu Survivor sezon ne kadar sezon uzatırım diye soracak olursanız Allah'ın izniyle en az bir sezon 5'e kadar gitmeyi düşünüyorum yani. Belki biraz iddialı olmuştur ama bilmiyorum. Pek de iddialı değil ya. Yani inşallah sezon 5'e kadar çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani zaten Survivor Minecraft'ı gerçekten seviyorsunuz yani. Zaten ilk videom, ikinci video 10 üzeri like geldi. 15 like, 20 like belki gelmiştir. O yüzden arkadaşlar Minecraft'ı, yani Minecraft Survivor's'ın falan uzatacağım. Zaten Minecraft yani bizim ana kanal, yani ana oyun olmaya hak ediyor yani. Sadece Minecraft çekmeyeceğim ama Minecraft'ı da hiç bitirmeyeceğim. Minecraft yani bizim kanalımızda devam edecek bir oyun olacak yani, öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Şimdi mesela muhtemelen biz bu odunları toplarız arkadaşlar. Sonra ben şey yaparım. Keserim, direkt evde başlatırım. Ondan sonra videoyu bitiririz. Bu arada abi hemen dakikaya bakayım. Yani çok ilerlediyse yani videoyu bitirelim. Belki video dışında da toplayabilirim, bilmiyorum. İyi, 14. Aynen, tamam. Ama arkadaşlar böyle bir 5 stack yetebilir, evet. Toplamda 5 stack falan olmazsa tabii biz bu videoda yani video bitene kadar bu kadar odunu çıkartabilir miyiz? Hiçbir... Oo, şurada bakın, şurada dev bir ağaç var. Aslında o ağacı kesebiliriz ama iyi olur kessek. Aga bu arkadaş burada da yani full şey bu akasya ağaçlarından var. Neyse, önemli değil. Biz bu arada ne kadar topladık abi? 35 tane. 35 tane ne kadar çıkarırız bilmiyorum.
Hepsini alamıyoruz değil mi? Oo, hemen arkadaşlar hemen hemen hepsini alalım. En az bir 3 stack çıkar diye düşünüyorum. 3 çeyrek stack çıktı. 3 çeyrek diyelim biz ona. Bizim evde var mıydı abi? Bizim evde hiç odun var mıydı? Hiç bilmiyorum. Sandıkta var mıydı bilmiyorum arkadaşlar. Hemen bizim eve doğru gidelim. Ama artık ezberledim ya. Şu taraftakiler bizim evimiz. İnşallah öyledir. Yanlış bilmiyorumdur. Evet, doğru biliyormuşum. Güzel. Ya bu samanları falan toplamıyorum arkadaşlar. Evimizi bu arada nereye yaparız diye soracak olursanız ilk doğduğumuz yere yapalım bence. Çünkü orada yeşillik vardı. Çöle ev yapmak istemiyorum. Zaten ora falan güzeldi yani. Yeşillikler ya güzeldi. Şimdi benim odunum daha fazla yokmuş. Evet, yokmuş. Bunu öğrendik. Bunu öğrenmiş olduk. Fırınlardan arkadaşlar o zaman biz ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Biz kendimize bir set çekelim. Hemen arkadaşlar şuraya geliyoruz. Bir kask. Evet, bir kask, bir göğüslük, bir pantolon ve bir de ayakkabı yapıyoruz ve arkadaşlar bu sayede setimizi tamamladık. Demir setimizi çektik. 3. bölümden çektik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen şuradan. Ya ben bunu yapmaya dışarıdan bakmayı öğrendim de şöyle bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten yani hatta bir tane demir kılıç falan mı yapsak bilmiyorum. Demir, hatta aynen bir tane demir kılıç yapalım arkadaşlar. Şöyle şuradan bir tane yapalım. Ve arkadaşlar demir kılıcımız da hayırlı uğurlu olsun. Şöyle hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar demir kılıcımızı da yaptık artık gerçekten güçlüyüz yani geceleri falan, hatta diğer bölüm değil ama diğer gelecek video ya bundan sonraki gelecek videodan sonraki gelecek Minecraft videosunda savaşa girebiliriz. Neyse arkadaşlar nokta nokta bu kalsın bu videomuz arkadaşlar maden yaptık. Videonun tamamı neredeyse maden oldu ve iron set çektik arkadaşlar. Demir set gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.